Está con mi mujer, está con mi mujer, está con mi mujer. Esta noche la pasamos bien. Conmigo no te quieren ver.
Tiana, Khadijah, Lenny, Carvel, him, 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 her, him, him, bodies, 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 bodies. They're all dead. Click, click.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per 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 per.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başına.
Gelsen de olur, gelmesen de. Şimdi kimin umrunda, kim ölürdü uğrunda? Haksızlık değil mi, yapılır mı bu bana? Şimdi kimin umrunda?
Beni mezarlıkta bıraktın, gittin o kızla nişanlandın.
Elif, beni dinler misin?
Yalan dünyandan yeni yalan haberler duymak için mi? Sağ ol, istemem. Açıkçası ben de senin yerinde olsam Elif'i kendime...
Hayır, peşimdesin. Yeah, yeah. Ne haldesin, şansın döner bir gün. Biter hüzün, hayır, peşimdesin.
Baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın.
Küçük bir yoldayım, en başındayım. Kendi kendimle hep sıfırdayım. Senin dağların, benim yollarım. O sen olsaydın.
Приходила ко мне, делал больно тебе. Не знал я тогда, как ты мне дорога. Мы расстались, сейчас я все жду от тебя слова. Приходила ко мне, делал больно тебе. Не знал я тогда, как ты мне дорога. Мы расстались, сейчас я все жду от тебя слова.
Я люблю тебя, с тобой хотел прожить всю жизнь. Сейчас я потерял тебя, не знаю ли верну. Я люблю тебя, с тобой хотел прожить.
Mine și o să iasă acum nebunie, e chef mare. Chica, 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 cel mai tare. Chica, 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 hai și voi.
Kendini elle veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler.
Gelsem bu gece biraz geçince, kimseye söylemeden, bulsan bir yolunu ah içimde
Gülleri sönmeden yaklaş yanıma otur, çekinme, seyrine bırakır.
Et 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 beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Et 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 beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Et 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 beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Sana gidiyorum dersen daha kalıyorum demek. Bir de sesimi kısarsan seni seviyorum demek. Ve bu konuyu dilersen bir bilene danışalım.
Bilmem kaç yüz kişi içinden gördüm deli gözlerini birden. Belki tanımazdım seni o konsere gelmesen.